Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü irmik tatlısı tarifi vereceğiz. Önce malzemeleri tanıtayım. Ee, üç yemek kaşığı tereyağımız var. iki su bardağı sütümüz var. bir su bardağı suyumuz var. bir çay bardağı sıvı yağımız var. iki su bardağı irmiğimiz var. Evet. iki su bardağı şekerimiz var. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimiz burada. Bunlarla çok güzel e, sütlü irmik helvası yapacağız. Yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle şerbetimizi yapacağız. Bunun için e, şekere, süte ve suya ihtiyacımız var. Evet, helvamız için e, ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Birinin sıcak, birinin soğuk olması e, helvamızı güzel yapmaz. İkisinin de sıcak olması gerekiyor. Bu yüzden tarifimize artık başlayalım. Önce şerbetimiz için sütümüzü koyuyoruz. iki su bardağı, unutmuyoruz süt. Şekerimiz de iki su bardağı şeker. E, suyumuz da bir su bardağı. Bunu kaynatıyoruz. İkisi de sıcak olacak. Fokurdamaya başladığı an kapatıyoruz. Evet, helvamız için de gerekli olan diğer malzemeler üç yemek kaşığı tereyağı, Bir çay bardağı sıvı yağ. İkisinden de koyuyoruz. Öbür türlü tereyağı koyduğumuzda çok ağır oluyor. Buna dikkat edin. Şimdi bu kızana kadar bekliyoruz. Evet, bu kızdıktan sonra irmiklerimizi ekleyeceğiz. iki su bardağı o da. Sonra kavrulana kadar, rengi dönene kadar karıştıracağız. Evet, yağımız kızdı. Ee, artık irmiklerimizi koyabiliriz. Rengi dönene kadar, böyle kahverengi olana kadar karıştırıyoruz. Bu noktada altı açık olması gerekiyor. Bakın görüyorsunuz, yağını hep içine çekti. Kavrulmaya başladıktan sonra zaten yağını salmaya başlıyor. O zaman anlayabilirsiniz. Bir yandan da sütümüz, şerbetimiz böyle. Bunu da arada karıştırırsanız iyi olur. Bu fokurdamaya başladığı an zaten bunu kapatacağız. Sonra kenarda bekleyecek. Bakın görüyorsunuz, köpük gibi oldu. Daha karıştırmamız gerekiyor. Evet, yaklaşık on dakikadır karıştırıyorum. Bu şekil aldı. Ama hala karıştırmam gerekiyor. Helva yapmak sabır işi gerçekten. İki kere fokurdadı, sonra ben sütü kapattım zaten. Bu kenarda bekliyor. Helvamız kavrulduktan sonra üstüne dökeceğiz. Artık yağını dışarı bırakıyor. Evet, artık helvam oldu. Bayağı kavurdum. Sütümden yavaş yavaş, önce bunun altını kapatıyorum. Elimiz yanmasın diye. Sütümden yavaş yavaş alıp, evet, yavaş yavaş döküyoruz. Birden dökerseniz biraz döküyoruz, biraz karıştırıyoruz.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sütümüz bitmedi. Bitene kadar dökeceğiz. Tam bu noktada artık altını açabilirsiniz ama çok kısık açacaksınız. Evet. Artık bir sıçrama yapmıyor. Hepsini dökebilirim. Tabii ki de helva yaparken hep ocağımız batıyor. Yapacak bir şey yok. Mükemmel bir tat oluyor bu arada, söyleyeyim. Sütlü olunca yani hem hafif oluyor hem gerçekten kıvamı falan çok güzel oluyor. Bunu böyle karıştırıyoruz. O zaten kendini şimdi toplayacak. Bir beş dakika böyle karıştırıyoruz. Bakın zaten katılaşmaya başladı. Evet, artık altını kapatabilirim. Helvamız oldu. Kıvamı böyle olacak. Üstünü bir peçeteyle kapatıyorum. Sonra kapağını örtüyorum. Biraz demlenmesini bekliyorum. Bir on dakika falan. Sonra zaten size servisi de göstereceğim. Afiyet olsun.